Bir şey anlamadım maalesef.
Abi bu şey var ya bizimki telefon.
Evet.
Mesaj ما يروح دي git.
Mesaj mı gönderemiyorsunuz?
Ha iyi.
Telefon numaranızı öğrenebilir miyim?
Numaram nasıl vereceğiz onu?
Efendim anlayamadım.
Nasıl vereceğiz onu?
Telefon numaranızı söyleyeceksiniz.
Sıfır kaç? Efendim ki numaram. Ne kadar Orhan abi?
Telefon numaranızı söyleyeceksiniz.
Ne kadar bilmiyorum.
Ne kadar derken siz telefon numaranızı bilmeden telefon numaranızla birlikte ulaşın, yardımcı olalım.
Nasıl oluyor? Nasıl? Ben onu tanımıyorum o numarayı.
Efendim?
O numarayı tanımıyorum ben.
Numarayı tanımıyorsanız bakın siz mesaj gönderemediğinizi belirttiniz değil mi?
Ha iyi. Ha. İyi.
Şimdi siz mesaj mı gönderemiyorsunuz?
İyi ha ما يدرب.
Anlayamadım söylediğinizi.
Gitmiyor.
Tamam, o zaman telefon numaranızı söyleyin, incelemesini yapalım lütfen.
0414 iyi. 414.
414 tersimin 414 ile başlayan numaraları bulunmuyor.
شلون يا ولد؟
Telefon numaranızla birlikte ulaşın lütfen, yardımcı olmaya çalışalım.
Abi şimdi sen oradasın değil mi?
Efendim anlayamadım.
انتقالي؟
Türkçe konuşursanız eğer daha iyi anlayabileceğim.
Ya Türk zayıf ki ben.
Bakın o şekilde konuştuğunuz dili bilmiyorum ben.
Ha dur Türk dur Türk Türk bileyim. Dur sen Türk سولفوا بالترك قول له شو بيك. الله الله.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kiminle görüşüyorum?
Ben Memoş.
Efendim?
Ben Memoş.
Memoş Bey.
Evet. Memoş Rahat Ruş.
Yalnız o şekilde söylediklerinizi anlayamıyorum. Eğer Türkçe konuşabilirseniz yardımcı olacağım. Aksi takdirde görüşmeyi sonlandırıyorum.
Arkadaş Türk bilmiyor. Ben dedim ben onlar iyi biliyor. Şimdi ben,
Tamam, ne yaptırmak istediğiniz işlem nedir?
bu arkadaş kız mesaj gönderiyor. O kız göndermiyor.
Mesaj gönderemiyorsunuz.
Evet.
Peki telefon numaranızı öğrenebilir miyim?
İşte numarayı bilmiyor abi biz.
Ama numarayı bilmeden işlem yapamıyoruz. Telefon numaranızla birlikte
Bu bizim numarayı nereden öğreneceğiz abi?
telefonunuzu nereden öğreneceğiz?
Evet.
Telefon yanınızda mı şu an?
Evet.
Yanınızda bir telefon varsa onu arama yapın. Ekranda çıkar numara.
Ama hiçbir telefon yok.
O zaman
Vallahi mi?
142 tersimin bilinmeyen numaralar servisini arayıp öğrenebilirsiniz.
Biz köyde kalıyor, hiç Türk bilmiyor. Biz de şaşırdık abi.
Efendim anlayamadım.
Biz köyde kalıyor, Türk bilmiyoruz.
Anlıyorum.
Abi bir sadaka yardım etsek iyi olur Allah için.
Anlıyorum ancak telefon numaranızı söylemeden işlem yapamıyoruz maalesef.
Asıl.
Kontrol etmemiz gerekiyor bilgilerinizi. Telefon numaranızla birlikte ulaşın lütfen.
Abi tamam sabah mı arayık biz kiler?
Biz 24 saat hizmet vermekteyiz. Dilediğiniz zaman arayabilirsiniz.
إيه خلف الله عليك، الله يرضى عليك.
Teşekkür ederiz.